Herkese selamlar. Cansu hocanız ben. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bilgi Sarmal AYT Matematik kitap sonuna artık yaklaşmış bulunmaktayız. Ortaladık. 8. testteyiz. Kombinasyon 2 testiyle bu videoda devam ediyoruz. Artık kitabımızı bitirmeye az kaldı. Bundan dolayı çok çok heyecanlıyım. Haydi bakalım, enerjimizi bozmayalım. Serimize devam edelim ve bu kitabı bir an önce bitirelim. Haydi bakalım arkadaşlar, birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda fiyatları üzerinde yazılı olan boyutları aynı 1 litrelik 6 paket süt verilmiştir. 1 litre 3 TL, 1 litre 4 TL, 5 TL, 6, 7, 8 TL olarak verilmiş. Bu sütlerden 3 tanesi 3 paket süt alabilen aşağıdaki rafa yan yana dizilecektir. 3 tanesini dizeceğiz. Soldan sağa doğru fiyatlar artacak şekilde. Soldan sağa doğru bir artış deniyor. Bu dizme işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi arkadaşlar, herhangi seçeceğimiz buradaki 3 farklı süt için zaten soldan sağa bir şekilde dizdiğimde ben bunları artış olacak şekilde dizebiliyorum. Dolayısıyla burada neyi seçtiğim bir önemi yok. Diyelim ki 3'ü seçtim, 5'i seçtim, 7'yi seçtim. Zaten bunların sıralaması 3, 5, 7 şeklinde olacaktır. O yüzden sadece buradan 3 tane süt seçmeniz yeterlidir. Dolayısıyla arkadaşlar 6'nın 3'ünü seçmem yeterli. Alttan geriye doğru 3 tane yaz. 6, 5, 4 bölü 3'ten geriye doğru 3, 2, 1. 3 kere 2, 6 birbirini götürdü. 5 kere 4'ten 20 farklı seçim yapabiliyoruz. Cevabımız C şıkkı. Evet, ikinci sorudayız. Aşağıdaki şekil her birinin kenar uzunluğu 1 santim olan 10 kareye bölünmüştür. Bu şeklin içerisinde çevre uzunluğu 10 santim olan kaç tane dikdörtgen vardır? Evet, çevre uzunluğu 10 santim istiyoruz. Şimdi hesaplayalım bakalım. Her birini 1 santim olarak düşünürsek. Şurası 1, 2, 3. Karşıda da 3 olsa şu kısmı uzun kenarını düşünüyorum. 6, 2 de buradan 8, 2 de buradan 10 olur. Demek ki ben şuradaki dikdörtgeni, bunu biraz daha kalın yapalım. Şuradaki dikdörtgeni alabiliyorum. Çevresi 10 olacak şekilde bir tane dikdörtgen bulmuş oldum. Aynı şekilde bakın buradaki dikdörtgen de sonuçta aynı kenar uzunluklarına sahip olduğu için buradaki dikdörtgeni de alabilirim. Onun dışında hangi dikdörtgen alınabilir? Bakın şurada dikey bir dikdörtgenimiz var. Yine 2, 3, 3, 2 şeklinde uzunluklara sahip olan. Şu anda 3 tane dikdörtgen oldu. Onun dışında arkadaşlar bir de şurada uzun olan bir dikdörtgen var. <clears throat> Ona baktığımız zaman şuraya bakalım hemen. Şu yeşille çizdiğim. 1, 1, 2, 4 buradan, 4 buradan, 8 topladım. 10 buradan da geldi. Yani toplamda 4 tane farklı dikdörtgen olmuş oldu. Cevabım D şıkkı. Üçüncü sorumuzdayız. 8 kişi, biri 3, diğeri 5 kişilik iki asansörü kaç farklı şekilde binebilir? 8 kişiden 3 kişiyi bir asansöre gönderiyorum. Geriye kalan 5 kişiyi de 5 kişilik asansöre gönderiyorum. 8'in üçlüsü 8'den geriye doğru 3 tane yaz. 8, 7, 6 bölü 3'ten geriye doğru 3, 2, 1. 5'in 5'lisi 1'dir. 3 kere 2, 6 bunlar birbirini götürdü. 8 kere 7'den 56 cevabımız B seçeneği. Dördüncü sorudayız. 4 erkek 3 kız arasından en az biri seçilerek oluşturulacak gruplardan kaç tanesinde kız ve erkek sayıları eşittir?
Evet, kız ve erkek sayıları eşittir diye sormuş. Şimdi bakalım o zaman 4 erkek 3 kız arasından toplamda 7 kişi var. Şöyle yapalım. 2 kişilik gruplar seçelim. 2 kişilik diyorum. 2 kişilik grupları düşündüğüm zaman 4'ten 1 kişi, 3'ten 1 kişi seçersem 2 kişilik bir grup oluştururum. 4 kişilik bir grup seçecek olursam, çünkü 3 kişilik olmaz. 3 kişi için 2 artı 2'ye 1 olması lazım. Aynı olmaz. O yüzden 4 kişiliğe geçtim. Çift olarak düşünüyorum. 4'ten 2 tanesi, 3'ten 2 tanesi 4 kişilik oluşturdum. 5 kişilik olmaz. 6 kişiliğe bakalım. 6 kişilik için 4'ten 3 kişi, 3'ten 3 kişi, toplamda 6 kişi seçtim. Daha da başka grup oluşturulamaz. Çünkü 3 kişi kız olduğu için daha fazla kız yok. Dolayısıyla bu durumların toplamı bize isteneni verecek. 4'ün birlisi 4, 3'ün birlisi 3 artı 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 3'ün ikilisi 3 artı 4'ün üçlüsü 4, 3'ün üçlüsü 1. Buradan 12 artı şunlar birbirini 2'ye sadeleştirsin. 3 kere 2 6, 6 kere 3 18 artı 4. Buradan 34 farklı durum olacaktır. Cevabımız A seçeneği. 5. sorudayız. 6 basamaklı bir merdiven 1 veya 2 basamak çıkmak koşuluyla kaç farklı şekilde çıkılabilir? Evet, 6 basamaklı bir merdiven 1 veya 2 basamak çıkacağız. O zaman şöyle yapalım. 6 basamağı tamamlayacak şekilde adım atalım. Mesela 1 adım, 1 adım, 1, 1 gitsin o zaman. 4, 5, 6, 1, 1, 1 giderse buradan bir durum olur. Diyelim ki 1 gitti, diğerine 2 gitti. Diğerini yine 1 gitti. Kaç oldu şu an? 4, 5, 6. Yani 4 tane 1, 1 tane 2 giderse burada kaç durum olacak? Bunu tekrar permütasyon olarak 1, 2, 3, 4, 5 faktöriyel bölü 4'ler 4 tane 1 var, 4 faktöriyel diye yazarsak 5 farklı durum olduğunu göreceğiz. Diğer seçeneğimiz 1, 1, 1, 1 gitsin, 2, 2 gitsin, 2, 2, 4, 6 oldu. Bu durumda yine pek tekrar permütasyondan 1, 2, 3, 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacak. 4, 3, 2, 2, 2. Şu ikiler 4'ü götürürse 6 durum buradan geldi. Bunun dışında arkadaşlar bakıyorum bir de 2, 2, 2 düşünürsek 6 oldu. Bu da zaten bunu sağlayan bir durum var. Bir durum olarak yazdım. Başka bakıyorum, başka olur mu? Başka da olmuyor. Topladığım zaman 6, 7, 8, 5 daha 13 farklı durum olacak. Cevabım D seçeneği. 6. sorudayız. Aşağıda bir banyonun tadilat sonrası kısımları yer almaktadır. Tadilat sonrası klozet, lavabo, duş kabini koymak için A, B, C, D, E, F bölgeleri belirlenmiş. Klozet A, C veya D bölgesine, lavabo A, B veya D bölgesine, duş kabini E veya F bölgesine konulacaktır. Banyoda herhangi belirtilen bölgeye klozet, lavabo, duş kabini koymak isteyen bir kişinin kaç farklı seçimi vardır? Peki şöyle başlayalım o zaman. Klozet, lavabo, Duş kabini. Tamam, duş kabini dedim. Peki klozeti diyelim ki A'yı ve C'yi ya da D'yi yazabiliyormuşuz. A ile başlayalım. A'ya koyduk klozeti. A'ya koyarsak lavaboya A'yı koyamayız. Lavabo için B ve D bölgesi kaldı geriye. Buraya B, D yazıyorum. Duş kabini E, F'ymiş zaten. Bunlarla bir alakası yok. O yüzden E, F herhangi birine konulabilir. Klozete geliyorum. C konulduğu zaman klozete lavabo için A, B, D bölgelerinden birine alabiliyoruz. A, B, D diyorum. E, F zaten apayrı bir şey bunlardan. O yüzden E, F'yi de aynı şekilde alabilirim. D aldığım zaman, klozeti D olarak aldığım zaman bunu farklı bir renkte alalım. D'yi aldığım zaman bakın lavaboya D yazamam. Yani A, B yazacağım. A, B bölgelerinden birini yazacağım. E, F de zaten bunlardan ayrı olduğu için yine E, F olarak yazdım. Şimdi oluşabilecek tüm durumları bulmuş olduk. Bunları bir de kombinasyon olarak gösterelim. Klozet A olduğu zaman lavabo iki farklı seçenekten biri olacak. 2'nin birlisi çarpı duş da 2'nin birlisi olacak. Yani buradan 2 kere 2'den 4 gelecek. Diğerinde C alındığı zaman A, B, D'den yani 3'ün bir tanesine seçeceğim. Duş kabini içinde 2'nin bir tanesi seçtiğimde 3 kere 2'den 6 farklı durum buradan gelecek. D içinde lavabo için 2 farklı durum var. 2'nin bir tanesi alınır. Duş kabini içinde 2'nin bir tanesinden 2 kere 2'den 4 farklı durum buradan gelecek. Topladık. 14 farklı şekilde seçim yapılabilir. Cevabım C şıkkı. 7. sorudayız. 12 özdeş hediyenin tamamı 3 çocuğa, her çocuğa en az 2 hediye verilmek koşuluyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Şimdi arkadaşlar 3 çocuğa 2 tane en az veriyorsak 6 tanesi en az vermişiz. O zaman geriye 6 tane kaldı. 6 hediyeyi dağıtacağız biz. 6 hediye. 6 hediyeyi de şöyle dağıtalım. Mesela hediye, hediye 2, 3, 4, 5, 6 hediye var. Bu 6 hediyeyi 3 çocuğa dağıtacağım için 2 tane ayraç koyuyorum. 3 çocuğa dağıtmış oldum. Yani diyelim ki ben 6 tanesinden hepsini, 6 hediyenin hepsini birinciye verdim. İkinciye bir şey vermedim, üçüncüye de bir şey vermedim. Bu şekilde burada yazdığım şekilde sıralayacağım. Kombinasyondan seçeceğim daha doğrusu. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 faktöriyel bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi aynı olduğu için 6 faktöriyel çarpı ayraçlardan 2 tanesi aynı olduğu için 2 faktöriyel şeklinde dağıtma işlemi yapabilirim. Buna ayraç yöntemi deniliyor. Bu da 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 2. 6 faktöriyeller gitti. 2'ye böldüm 4. 4 kere 7'den 28 farklı şekilde dağıtma işlemi yapabiliyorum. Cevabım C şıkkı. 8. sorumuzdayız. Bir ofiste çalışan 4 kadın, 6 erkek işçinin her biri Temmuz veya Ağustos aylarından birinde olmak üzere bir aylık izin kullanacaklardır. Bu ofisteki yönetici bu aylardan her birinde tüm iş çalışanların yarısı izinli olacak şekilde bir planlama yapmak istiyor. Hem Temmuz hem Ağustos ayında ofiste en az bir kadın işçi bulunması gerektiğine göre Kaç farklı planlama yapılabilir? Şimdi 4 kadın 6 erkek toplamda 10 işçimiz var. Bu 10 işçinin tatil programını ayarlayacağız. Temmuz Ağustos ayı olarak Temmuz Ağustos olarak yazalım. Şimdi bu tatil programı için 4 kadınlardan en az bir kadın işçinin bulunması gerekecek. Yani 4 kadından 4'ünü de tatile gönderemiyorum. 4'ünün 3'ünü gönderebiliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar 4 kadından 3 tane kadın tatile giderse 2 tane de erkek gidecek. 3 kadın 2 erkek. Sonrasında 2 kadın giderse 3 erkek gidebilir. Toplamda 5 kişi. Yarısı izinli olacağına göre 5 kişi izinli olacak. Bir kadın giderse de 4 tane erkek gidecek. 0 kadın diyemem. Tamam. Şimdi tatile gidenlerden bahsediyorum. Bir kadın gidecek. Tamam. 3 kadın gidecek. 2 kadın gidecek. Peki. 4 kadını birden yollayamadım zaten. Şimdi devam edelim. Ağustos ayı içinde artık diğerleri diyebiliriz. Şimdi buradaki durumlardan o halde değerlendirirsek şu Ağustos ayını bir siliyorum. Hemen kombinasyona geçiyorum. 3 kadın, 4 kadından 3 kadın seçtiğim zaman 4'ün 3'ü çarpı 6 erkekten 2 seçeceğim. 4, 6'nın ikisi 6, 5, 2'den şöyle 3, 3 kere 5, 15, 4 ile çarparsam 60 farklı durum buradan geldi. Devam. Diğerine geldiğimde 2 kadın, 4 kadından 2 seçeceğim. 6 erkekten 3 seçeceğim. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4 bölü 3, 2. 3, 2, 6'yı götürsün. Şöyle 4 ile 2'yi sadeleştiriyorum. 6, 20 çarpı 6'dan 120. Durum da buradan geldi. Devam ediyorum. 4, kaç kadın? 4 kadından 1 kadın. 6 erkekten 4 erkek. 4 çarpı 6, 5. 6'nın 4'ü 6'nın ikilisidir. 6, 5 bölü 2 yazabilirim. Buradan 3, 3 kere 5, 15, 4 ile çarptım 60 durumda buradan oldu. Yani 120 artı 120'den 240 farklı durum oldu. Cevabım da A seçeneği geldi. 9. soru. Ankara'da bulunan bir şirket 6 çalışanının ikisini Bodrum'a, ikisini Antalya'ya, ikisini Side'ye kaç farklı şekilde tatile gönderebilir? Alanya, Side. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar Bodrum'a gönderelim. 6 kişiden ikisini Bodrum'a gönderiyorum. Kaldı elimde 4 kişi. 4 kişiden ikisini Alanya'ya gönderiyorum. Kaldı elimde 2 kişi. 2 kişiden ikisini de Side'ye gönderiyorum. Bu durumda 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2. 2'nin ikilisi 1. 2, 2, 4'ü götürsün. 3 kere 5 15. 6 çarpı 15. Bu da 90. Farklı şekilde tatile gönderebilir. Cevabım A seçeneği.
10. sorudayız. A, B, C asal sayılardır. 1 küçüktür A küçüktür B küçüktür C 21 olduğuna göre A, B, C çarpımını alabilecek kaç farklı değer vardır? Evet, A, B, C istiyoruz. Bunlar bir asal sayısı. Asal sayıları yazalım. Yani A, B, C'nin olabileceği değerler 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 bu kadar. Yani 2, 4, 6, 8 farklı durum var. 8 farklı durumdan 3 tane seçtiğim zaman, 3 sayı seçtiğim zaman bu çarpım o kadar farklı değer alacaktır. Dolayısıyla 8'in üçlüsünü bulmak yeterlidir. Cevabım C seçeneği. Evet, 11. sorumuz çıkmış soru, onu size bırakıyorum. 12. soruyla devam ediyorum. Bir çiçekçide 5 farklı vazo, 8 farklı renkte çiçek vardır. Aynı anda 2 vazo 4 farklı renkte çiçek almayı isteyen bir kişi kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi 5 farklı vazomuzda 2 tane seçim yapacağız. O zaman 5'in ikilisi. Çarpı diyorum. Bu vazoları da 4 farklı renkte çiçek almayı isteyen 8 farklı renkten 4'ünü seçmek istiyoruz. Dolayısıyla 8'in 4'ü. Buradan 5'in ikilisi 5, 4 bölü 2. 8'in dörtlüsü 8, 7, 6, 5 bölü 4, 3, 2. Buradan 4 kere 2 8'i götürsün. 3 kere 2 de 6'yı götürsün. 5 kere 4 20 çarpı 35. 700 olarak farklı seçim yapmış olalım. Cevabım B seçeneği. 13. sorudayız. Farklı 4 hediye Sefa, Tuğba ve Rümeysa'ya dağıtılacaktır. Herkes en az bir hediye alması koşuluyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Peki Sefa, Tuğba, Rümeysa dedim. 4 farklı hediye. Bir tanesini Sefa'ya verelim. 2 tanesini Tuğba'ya, bir tanesini Rümeysa'ya. Veya Sefa'ya 2 tane, Tuğba'ya bir tane, Rümeysa'ya bir tane. Veya Rümeysa'ya 2 tane olsun, Sefa'ya bir tane, Tuğba'ya bir tane. Toplamda hepsi 4 durum. 4 oldu. Yani 3 durum var. Bulalım bakalım kombinasyonlarını. Şimdi 4 farklı hediyenin bir tanesini Sefa'ya vereceğim. 4'ün birlisi. Geriye kaldı 3 tane. 3 taneden 2 tanesini Tuğba'ya vereceğim. Kaldı bir tane. Bir taneden bir tanesini de Rümeysa'ya vereceğim. Aynı durumlar burada da geçerli olduğu için 3 ile çarpmam yeterli olacaktır. Hepsi için aynı anda işlem yapıyorum. 3 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 1. 3 kere 3 9, 9 kere 4 36 farklı durum olacak. Cevabım C seçeneği. 14. sorudayız. Aşağıdaki şekil 12 tane birim kareden oluşmuştur. Şekilde en uzunluğu boy uzunluğundan farklı kaç tane dikdörtgen vardır? En boydan farklı olacakmış. Yani kare olmayacak. Kare olmayanlar istiyor. Kare olmasın. Biz şimdi buradaki tüm dikdörtgenleri bir bulalım. Dikdörtgenleri bulmak için arkadaşlar bunları bir doğru olarak düşünürseniz, aynı şekilde buradaki çizgileri de doğru olarak düşünürseniz, bu doğrulardan iki tane dikey, iki tane de yatay seçtiğim zaman bir dikdörtgen oluşturur. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4 tane dikeyden 2 tane seçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 tane yataydan da 2 tane seçeceğim. Tüm dikdörtgenleri bulmuş olacağım. Dikdörtgen diyorum.
Buradan 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2, 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2. 4'ü götürsün. 3 kere 5 15, 4 ile çarptım 60 durum tüm dikdörtgenlerin sayısıdır. Fakat bizden kare olmayanları istiyor. Şimdi biz kareleri bir bulup çıkaralım o halde. Kareleri şöyle düşünüyorum. 1 çarpı 1'lik kare. 1 çarpı 1 demek bir birime bir birim olması demek. Bir birimi sayıyorum. Yatayda 1, 2, 3 tane var. 3 çarpı dikey olacak şekilde 1, 2, 3, 4 tane var. 3 kere 4'ten 12 tane 1'e 1'lik kare elde ederim. 1'e 1, 2'ye 2 düşündüğüm zaman 1, 2 tane yatayda var. 2 olacak şekilde 1, 2, 3 tane de düşeyde var. Toplamda 6 tane 2 kere 2'lik kare elde ederim. Başka 3 çarpı 3'lük kare de elde edebilirim. 3 çarpı 3'lük bir yatayda var. Burada da 1, 2 tane var. Yani 2 de buradan toplamda 6, 2, 8, 20 tane de kare elde ettim. Şimdi kare olmasın dediği için 60'tan 20'yi çıkarıyorum. Geriye kalanlar kare olmayacaktır. Cevabım 40 olarak gelmiş oldu. Evet gençler, bir sonraki soru çıkmış soru olduğu için onu size bırakıyorum. Evet, videom buraya kadardı. Testim bitmiş oldu. Bir sonraki testte kombinasyon 3 testiyle devam edeceğiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bize destek olmak isterseniz de kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bizi desteklerseniz çok çok seviniriz. Ve eğer videolarımızdan anında haberdar olabilmek için isterseniz de bildirim zilini açarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Haydi bakalım, kitabı bitiriyoruz. 9. teste doğru yol alıyoruz. Sizi de bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.